Dönen daireye en çok pimpon topu atan kazanır.
Kazanır. O zaman dairemizi çeviriyorum.
Ve ilk atış Mert'in. Mert şimdi iyice bakışını yaptı ve basket.
<laughs>
Yaşasın, tam on ikiden vurdum.
İlk sayı Mert'in. Bakalım dış ses ne yapacak?
A few moments later.
O zaman dairemizi çevir bakalım Mert.
Çeviriyorum, çevirdim. Hadi at, at.
Hoppa!
Aa!
Ve dış ses
Atamadım ya.
Atamadı.
puan kazanamıyor. Evet, şimdi ikinci etap.
Yüksekten top atma.
Atıyorum, atıyorum, atıyorum.
Mert'te sıra, atışını yapacak. At bakalım.
Aa, aa.
Ne oldu Mert?
Ne oldu, iyi misin?
Ya dişim çok ağrıyor benim ya. Ah, evet.
Dişin mi? Ee, eve çık istersen bir ilaç falan al.
Tamam. Hemen.
Ayşe teyze bir baksın.
Tamam, evden bir ilaç alıp geliyorum hemen.
Evet. Tamam tamam.
Ah, ah dişim çok ağrıyor ya. Ha, ha, bu adam da kim ya? Ah, ah neyse ya. Ah dişim ağrıyor.
Arkadaşlar merhaba. Mert burada mı?
Ya az önce buradaydı ama dişi ağrıyıp yukarı çıktı.
Evet evet yukarı çıktı.
Aa, teşekkür ederim çocuklar.
Ne kadar ilginç gülen bir adam bu.
Evet, çok da garip giyinimli.
Evet.
Dış ses yoksa bu dişçi mi?
Evdekileri bekletmeyelim. Oo, yağmur da başladı. Bugün çok güzel olacak.
Hadi dış ses arasana artık, ulaşamadın mı?
Ya arıyorum da açmıyor ki ya.
Of, o dişçi çoktan eve girmiştir.
Evet.
En iyisi gel biz eve bakalım.
Hadi gel şuradan gidelim.
Kim o? Kim o? Amanın çok acıyor ya. Dış ses siz misiniz? Oy oy oy. Dış ses? Dış sesler yok. Ah! Dış ses. Asansörden herhalde. Benim dişim çok acıyor.
Hadi çabuk çabuk çıkalım dişçi gelmeden.
Sessiz olmak lazım.
Asansörden ses geliyor.
Orada orada orada.
Dişçi çıkmış. Orada. Saklanalım hemen şuraya.
Evet, gel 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 gel.
Ev sakinleri, ben geldim.
Hadi bakıyor musun?
Evet evet. En son salona girdi. Bizim odaya gitmemiz lazım Mert'in yanına.
Tamam. Hadi gidelim Mert'in yanına çabuk. Evet.
Bu evde kimse yok mu ya? Aa, balkon. Çok severim. Ne zamandır balkona çıkmıyordum ya. Oh, yağmur. Yağmur çok severim. Allah'ım ne zamandır yağmur görmüyordum. Ama işime dönmeliyim. Ama yağmur var. Ah, şemsiye. Şemsiyeyle ne zamandır oynamıyorum. Ama işime dönmeliyim. Evet, işime dönmeliyim.
Doktor salonda galiba gerçekten.
Evet, Mert de odasında galiba, baksana.
Ah, ah dişim çok acıyor. Ah, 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 ah.
Mert, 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 Mert.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ne oldu, bu ne?
Ah dişim çok acıyor dış ses.
Ay, sargı bezi sarmış. Tavşana dönmüşsün.
Evet, diş perisi olmuş. <laughs>
Ya dış ses şaka yapmayı bırakın ya.
Tamam.
Dişim çok acıyor.
Tamam tamam doğru. Dış ses kapıyı kapat.
Ah.
Kapattım kapattım.
Mert.
Efendim.
Evde dişçi var.
Ne dişçi mi var?
Ben dişçiden çok korkarım.
Aman
Ben de çok korkarım.
Ben de çok korkarım.
Evet, bizim bir plan yapıp dişçiyi bu evden göndermemiz lazım.
E peki nasıl yapacağız?
Evet.
Şimdi düşünelim arkadaşlar.
Hmm, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak?
Dişçiler, dişçiler neyi sever? <laughs> Neyi sever?
Aha!
Ha.
Ha,
Buldum.
Ne buldun?
ne buldun dış ses?
Dişçiler sağlıklı dişlere sahip insanları sever.
Doğru, çok doğru.
Doğru. Ne yapacağız peki o zaman? Aa bir şey diyeceğim. Çok iyi bir fikrim var. Dişçiye dişlerimizin sağlıklı olduğuna ikna edelim. Ne dersiniz? Aa, evet.
Evet, çok iyi fikir. Peki bunu nasıl yapacağız dış ses?
Senin sağlık ödevinden kalan resimler vardı.
Evet vardı.
Nerede bak?
Evet, nerede onlar?
Aa, burada, buradalar.
Şurada görmüştüm en son onları.
Hepsi buradalar. Bak buradalar.
Evet. <laughs> Çok güzeller. Bunları kullanarak her şeyi yapabiliriz.
Evet harika fikir.
Evet, hadi o doktoru ikna edelim ama sen burada kal Mert. Hadi planı anlat dış ses.
Şimdi bunu evin farklı farklı yerlerine asabiliriz.
Oo.
Evet, çok güzel olur.
Evet güzel fikir.
Hem bunu gören dişçi ne yapar?
Ne yapar?
Ne yapar?
Diş dostu olduğumuzu anlar.
Evet.
Evet, çok güzel plan.
Güzel fikir.
Hadi hemen yapalım. Mert, sen de burada saklan.
Bence de.
Eh, bunu da şöyle yapıştırdık mı? Tamam, çok güzel oldu.
Oo, çok güzel oldu. Hadi çağıralım şu adamı.
Hadi çağıralım.
Hey boneli adam.
Boneli adam.
Hey gözlüklü. Heh.
Ah! Aa çocuklar, siz aşağıda gördüğüm çocuklar değil misiniz?
Evet, biz onlarız.
Ah, ne kadar güzel resimler bunlar.
Çok güzel olmamışlar mı?
Evet.
Evet, çok güzel olmuşlar.
Mert yaptı bunları.
Mert mi yaptı?
Evet,
Evet.
Mert nerede?
hepsini.
Ee, Mert buralardaydı ya değil mi dış ses?
Evet, burada bir yerdeydi en son.
<laughs> Ee, çocuklar ben tuvalete gitmeliyim. Ee, bana bir bardak su getirir misiniz?
Aa tamam, hemen.
Teşekkür ederim.
Tabii tabii ne demek? Tuvalet de şurada hemen.
Ne kadar güzel resimler. Wow! Çok güzelsin sen. Ah, <laughs> burada da var.
Ama işimi yapmalıyım.
Hey dış ses, bak çantası orada.
Evet hadi onu alalım.
Hadi alalım.
Mert'e götüreceğiz. Çabuk ol.
Çabuk.
Mert!
Mert.
Efendim?
Dişçinin ekipmanlarını aldık bak.
Bakayım bakayım.
Of neler neler var.
Aman ah. Aa, neler neler var bakalım bir.
Ya dış ses bu ne?
Aa bilemiyorum galiba bununla boyumuzun ölçüsünü alacak.
Ses o ne? Aman Allah'ım. Ses. Peki bu ne?
Dişleri bununla mı çekiyor dış ses?
Aman Allah'ım.
Ya bu ne biçim dişçi, şuna bak.
Aynen dişimizi sökecek. Peki arkadaşlar bu ne?
Diş taşları.
Diş taşları mı?
Aa. Çektiği diş taşlarından diş taşı yapmış.
Çok korkunç.
Aa, bunlarla dişleri söküyor.
Evet ya.
Peki bu neydi ses?
Dişlerden anahtarlık yapmış ya.
Aman, aman Allah'ım. Peki bu neydi ses? Boya.
Yalandan temizliyor işte, fırça da koymuş.
Evet fırçadan koymuş. Buna da iğne mi yapıyor dış ses?
Olabilir.
Ay.
Ay galiba dolgu yapıyor.
Bu dişçi çok kötüymüş. Ne yapalım?
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Aa, bizden su istemişti.
Aa ben buldum.
Peki ne yapacaksın?
Bizden su istedi değil mi?
Evet.
Gidip ona suyunu verelim.
Ama nasıl?
Ama nasıl?
Beyefendi beni aramışsınız. Buyurun çıkabilirsiniz. Buradayım. Gelin gelin yanıma gelin.
A few moments later.
Geldim geldim. <laughs> Aa, ama ben bir tane su istemiştim. Ama bir sürü su getirmişsiniz. Sağ olun çocuklar. Ben suyu çok severim.
İç iç bakalım suları.
Ee?
İçiyor vallahi içiyor.
Bir tane içer tabii.
Bunu bir taneyi ben de içerim canım.
Aa bir tane içeceğiz.
Ne olacak yani?
Heh.
Aa ikinciyi de içti ses.
Aman ikiyi ben de içerim.
Oh, amma da susamışım. Oh.
Oh.
Yalnız e, üçü de içiyor.
Bu bizim şakamız ne oldu ya buna?
Ya bu hepsini içecek galiba.
Oh.
Oo.
Gerçekten içiyor.
Oh, çok da susamışım. Ah.
Bu tüm suları içti.
Evet, hepsini içti neredeyse.
Evet sadece iki tane bardak içmedi. İçiyordu bir tane kaldı, ne yapacağız?
Bilmiyorum, plan yapmamız lazım galiba.
Evet.
Aynen onu izleyip de plan yapalım.
Oh, ne kadar da çok susamışım. Son bardak. Ama işimi yapmalıyım. Evet, içebilirim. Hayır, işimi yapacağım. Hadi usta yaparsın sen. Evet, evet. İşimi yapmalıyım.
Dış ses bakayım. Geliyor, gidiyor, gidiyor.
Aa, gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Ne yapalım dış ses?
Hadi takip edelim.
Takip edelim.
Takip edelim Mert.
İzleyelim.
Yürüyün, yürüyün. Hadi yürü, yürü, yürü.
Gelin gelin. Ne kulüp dişçi ya bu.
Evet, dikkat edin arkadaşlar, bir sürü malzemesi var.
Allah. Bunları gördü mü dış ses?
Gördü ama ikna olmadı.
Dur dur. Şşş. İçeriden çok garip sesler geliyor. Ne yapıyor ki bu? Birinin dişini mi söküyor?
Evet, değişik sesler geliyor dış ses.
Ben mutlu bir ustayım. <laughs> İşimi yapıyorum. <laughs> Kusura bakma. Aldım.
Ne yapıyor bu dış ses ya? Çok garip şeyler yapıyor.
Evet, anlayamadım ki ben de aldım ettim bir şeyler söylüyor.
Evet ya, dişçi değil galiba bu.
Ah, dişçi olmayabilir, bir şey aldı ama bir saniye göremedim.
E dişçi değilse kim o zaman dış ses?
Çok garip bir adam bu.
Bilmiyorum, çok garip bir şey. Ya gidip bir...
Ben artık dayanamayacağım ya, gidip bakalım.
A few moments later.
Hadi Mert, göster ona.
Sen de kimsin?
Kimsin sen?
Kimsin?
Evet kimsin? Kötü dişçi seni.
Bu halin ne?
Dişçi mi?
Evet, kötü dişçi.
Çocuklar, dişçi değilim ben, tamirciyim.
Nesin o zaman?
İnanmıyoruz.
Tamirci mi?
İnanmıyoruz sana. Ve biz asla sana diş perisine vermeyiz dişlerimizi.
Evet, bize tamirci olduğunu ispatlamalısın.
Evet, dişlerimiz çok güzeldir.
Hmm, baksana elinde çekiç var ama.
Alet çantamı gördünüz mü?
Aa, alet çantası mı?
Yo.
Aha, o alet çantası mıymış?
Ee...
Ee, siz su ister misiniz?
Aa evet, siz bir su için susamışsınızdır.
Evet, bize bol bol su getirelim.
Evet.
O zaman arkadaşlar siz de like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.